Herkese selam. Ne Kolaymış kanalına hoş geldiniz. Bugün CapCut'ta sinematik bir yazı efektini hep beraber yapacağız. Video çeken arkadaşlarım, video editleyen arkadaşlarım, video girişlerinde bu efekti kullandığı zaman muazzam gözükecek. Videoya geçmeden evvel arkadaşlar lütfen bu işi tam zamanlı yapabilmem için abone olmayı unutmayın, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın ve en önemlisi de YouTube önerilenlere çıkabilmem için minicik küçücük ufacık da olsa, emoji de olsa bir yorum atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçiyoruz. İlk önce programımı açtım arkadaşım ve şurada Create Project'e tıkladım. Benim iki tane materyale ihtiyacım var. Bir tanesi internetten indirdiğim stok bir video, bir de beyaz bir duvar kağıdı. Bunların ikisini de CapCut'a sürükleyip bırakıyorum. Sürükleyip bıraktıktan sonra zaman tünelime ikisini de bırakıyorum. İkisini de bıraktım. Şunu birazcık ortalayacağım. Bu küçük olmuş. Evet, şu an tam geldi ve bunu 6 saniye gibi ayarlıyorum. Şöyle tutup çekiyorum ve gördüğünüz gibi çektim. Stok videomda 9 saniye falan kalsın. Ve daha sonra yazı animasyonumuzu oluşturabilmek için üst taraftan text bölümüne tıklayıp default text'i alıp hepsinin en üstüne sürüklüyorum. Sürüklediğimiz zaman zaten şu an yazı beyaz olduğu için hiçbir şey gözükmeyecek. Onu da arka plan resmimle aynı hizaya getiriyorum. Burada özelleştireceğiz şimdi. Arka planımın görünürlüğünü kapattım. Böyle bir yazı karşıladı. Buradan benim kullanacağım impact'ı seçiyorum. Kalın ve şunu düzenlemek istiyorum. Default'a tıklayıp ne yazalım? Şehir yazdım. Videomuzun ismi şehir olsun ve bunu büyüttüm. Nereye kadar? Ekranımı biraz kaplayana kadar büyüttüm. Daha sonra aşağıdan rengini değiştirmem lazım. Rengini yeşil yapıyorum. Daha sonra görünürlüğü açıyorum. Gördüğünüz gibi yeşil bir yazı oldu. Daha sonra üst taraftan sağdaki panelden animasyon kısmına tıklıyorum. Efektler bölümünden Type 2'yi uyguluyorum ve süremi 1,5 saniye yapıyorum. Ve daha sonra şu ikisini sağ tıklayıp Create Compound Clip yapıyorum. Ve şu an bir klip haline geldi. İkisi birleşik bir klip haline geldi. Compound Clip'e bir defa tıklıyorum ve sağdaki panelden video kısmına tıklıyorum. Video kısmından Remove Background bölümüne gelip Chroma Key'e tıklıyorum. Bu arada yeşil yazı gözükmek zorunda. Chroma Key'e tıkladıktan sonra şu Color Picker'ın yanında damlalık işaretine tıklayıp buraya geliyoruz ve yazımızın üzerine tıklıyoruz bir defa. Şu anda şeffaf hale getirdi ve eğer ki yanlarda bozulmalar varsa ya da yeşil alanlar varsa buradan ayarlarını yapıp daha fazla gücünü, daha doğrusu görünürlüğü kapatabiliyorsunuz. Yeşili daha da yok edebiliyorsunuz. Ama eğer şu an işinize yarıyorsa ve herhangi bir yeşil bölüm kalmamışsa gerek yok yapmanıza. Onu da şuradan kontrol edebilirsiniz. Başa geldiniz. Şöyle büyütelim. Bastım. Gördüğünüz gibi şurada birazcık da olsa yeşil renk kalmış. Buradan biraz daha arttırıyorum ben gücünü.
Şu an ayarları biraz yaptım ve oynatıyorum. Şu an hiçbir şekilde yeşil bölüm kalmamış. Daha sonra bu compound klibimizi yukarıya bir tane daha kopyasını oluşturacağız. Alt tuşuna basılı tutup yukarıya doğru sürükledim ve ikinci bir kopyasını yukarıya attı. Yukarıya kopyaladıktan sonra videomun ikinci saniyesine geliyorum. İkisini seçiyorum. Şuradan böle tıklıyorum. Daha sonra ilk videomun kopyalamadan önceki ilk videomun ikinci partisine tıklıyorum. Yukarı geliyorum. Video bölümünden maskeyi seçiyorum. Add Mask dedikten sonra Split'e tıklıyorum. Daha sonra üste kopyaladığımın ikinci bölümüne tıklayıp yine aynı şekilde üst taraftan videoya tıklayıp Add Mask dedikten sonra Split'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi efektimi şu an ikiye böldü. Seçtiğimizi 180 derece döndürüyorum. Videoyu niye ikiye böldük? Hemen onun mantığını açıklıyorum. Devam edelim. Böldüğümüz yere geliyorum. İkinci saniyeme Basic kısmına tıklıyorum. Şuradan Uniform Scale bölümünden pozisyona bir tane keyframe atıyorum. Daha sonra 5. saniyeme geliyorum. İkinci keyframe'imi atıyorum ve ekran çözünürlüğüm olan Y pozisyonunu eksi 1080'lere kadar geriletiyorum. Şuraya eksi 1080 diyorum ve enterladım. Şimdi bir izleyelim ne olmuş. Gördüğünüz gibi şu an aşağı doğru Y pozisyonum aşağı doğru indi ve kayboldu. Buraya geldikten sonra yine başa geliyorum ve ilk klibimin ikinci partisini seçiyorum. Yine aynı şekilde sağ taraftaki panelden videoya tıklayıp Uniform Scale bölümüne geliyorum. Başa bir pozisyon bölümüne bir keyframe atıyorum. Yine aynı şekilde 5. saniyeme geldikten sonra bir keyframe daha atacağım. Yine bir keyframe atadım. İkinci klibimize eksi 1080 atamıştık. Şimdi birinci klibimizin ikinci partisine Y'yi 1080 olarak atıyorum. Şöyle bir izleyelim. Başladık. İkinci saniyeme geldikten sonra açıldı ve şu an tamamen kayboldu. Evet, bunu isterseniz eğer Y pozisyonuna değil de X pozisyonuna oynayıp sağa ve sola açılmasını da sağlayabilirsiniz. Çok basit ama çok etkileyici bir giriş videosu oluyor, giriş efekti oluyor. O yüzden çoğu videoda da gönül rahatlığıyla kullanılabilir ve bunu şu an bir kez daha baştan izliyoruz. Ekranı da büyütüyorum. Videolarınıza gerçekten muazzam bir giriş efekti sağlıyor. Videolarınızda istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Biraz kısa ama gerçekten etkileyici ve ne kolaymış diyebileceğiniz bir video oldu. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi ve lütfen de minicik bir de olsa yorum yapmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.